Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kim salih bir amel işlerse, ister erkek olsun, ister kadın ve mümin olarak yaşarsa, ona mutlaka güzel bir hayat yaşatırız. Nahl Suresi 97. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah bir kuluna hayır murad ettiğinde, onu dinde derin anlayış sahibi kılar. Buhari. Ey hayatımıza anlam, gönlümüze huzur veren Allah'ım! Bugünümüzü bereketli, neşeli ve huzurlu kıl. Yorgun gönlümüze sekinet, suskun dilimize dua lütfet. Evimize huzur, kalbimize şükür, ömrümüze bereket indir. Küçük sevinçlerle büyük mutluluklara vesile ol Rabbim. Bizi sana yakın, dertten uzak, şükre yakın eyle. Ne zaman daralsak senin kapına yönelen kullardan eyle. Ya Latif, Ya Rahim, Ya Mennan. Bizi bugünün sabahında umutla uyandıran sen, gecesini de huzurla kapattır Allah'ım. Amin.